Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi T V'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar Kur'an-ı Kerim dersimizin birinci dönem birinci yazı sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda diğer derslerimizin de tüm videolarını bulup izleyebilirsiniz. Kanalımıza arkadaşlarınıza da tavsiye ederek onların da bu bilgilere ulaşmalarına vesile olabilirsiniz diyerek birinci sorumuzu çözelim. Cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ey iman edenler! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin. Umulur ki Allah'ın azabından korunursunuz. Yukarıdaki ayetlere göre biz insanların yaratılış amacı nedir? Dünyada güzel vakit geçirmek, Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak onun rızasını kazanmak, sürekli çalışıp para kazanmak, sadece ahiret hayatı için çabalamak. Evet, burada sorumuzu bildiniz. Cevabımız Bursa. Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak onun rızasını kazanmak. O yüzden bu dünyadaki birinci görevimiz Allah'a kulluk etmektir. Biz insanları şerefli bir şekilde yaratan, akıl veren, irade veren Rabbimize ibadet edeceğiz. Ondan sonra diğer işlerimizi yapacağız. Şayet ibadetleri yapmadan diğer işlerimizi yaparsak bir tarafı eksik bırakmış oluruz. Kur'an-ı Kerim'le yanlış ilgili yanlış olan bilgiyi bulalım. A. Kur'an-ı Kerim sadece peygamberlerin hayatlarından bahseder. B. Kur'an okumak insanı psikolojik açıdan rahatlatır. C. Namaz kılarken okumak için Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet ve sureler öğrenmeliyiz. D. Mutlu ve huzurlu bir hayat sürmemiz için Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya önem vermeliyiz. Evet, hangisi yanlış? A şıkkı yanlış, çünkü Kur'an-ı Kerim'de sadece peygamber kıssaları değil, inanç, ibadet, ahlak, bütün hususları Allah altı bin altı yüz altmış altı ayetle bizlere bildirmiştir. Yukarıda bazı özellikleri sıralanan peygamberler aşağıdakilerden hangisidir? İkisi de hükümdar ve peygamber. İsrailoğullarını doğru yola çağırmışlar. Birisi baba, diğeri onun oğlu. Allah onlara değişik meslekleri öğretmiş. Allah'ın izniyle birisi demir işleyip zırhlar yapmış, diğeri ise rüzgara hükmetmiştir. Kimdi bu peygamberlerimiz? Kıssalarını kitabımızda okumuştuk. Hazreti İbrahim, İsmail, Hazreti Davud, Hazreti Yunus, Hazreti İbrahim, Hazreti Süleyman, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman. İkisi de hükümdar, ikisi de e, peygamber olan, İsrailoğullarını doğru yola çağıran peygamberlerimiz Davud Aleyhisselam ve onun oğlu Hazreti Süleyman'dır. Dördüncü sorumuz, Allah tarafından Hazreti Davud'a gönderilen ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? Tevrat, İncil, Zebur, otuz Suhuf. Tevrat Hazreti İsa'ya mı? Hazreti Musa'ya, İncil Hazreti İsa'ya, Suhuflarsa diğer peygamberlere, ancak Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a gönderilen dört ilahi kitaptan birisidir.
Beşinci sorumuz. Süleyman Aleyhisselam'ın rehberliğini yapan hayvanın adı nedir? Hüdhüd, Kıtmir, Kasva, Zümrüt. Evet, Hüdhüd kuşu sevgili arkadaşlar. Cevap Adana. altı. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın temel amaçlarından biri değildir? İnsana Allah, evren ve varlıklarla ilgili doğru bilgi vermek, insana tarihi bilgiler vermek, insanın doğru inancı bulmasını sağlamak, dünya ve ahiret saadetini sağlamak. Kur'an'da peygamberler kıssaları da vardır. Ancak Kur'an bir tarih kitabı değildir. Tarih bilgiler olmaz. İsrailoğullarının çok önem verdiği tabutun içinde yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri vardır? Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Yusuf'un gömleği, Tevrat'ın levhaları. Burada Hazreti Musa'nın asası ve Tevrat'tan levhalar vardır. Cevabımız Denizli. Sekizinci sorumuz. İsrailoğulları, ey peygamberimiz, düşmanlarımız bizi yendiler ve tabutu ele geçirdiler. Bizi perişan edip dağıttılar. Askerlerimizi öldürüp kadınlarımızı ve çocuklarımızı esir aldılar. Bize bir yol göster diye peygamberden yardım istediklerinde Allah onları aralarından kimi hükümdar yapmalarını tavsiye etmiştir? Bu kişinin adı nedir? Hazreti Musa, Hazreti İbrahim, Talut, Calut. Evet, Talut buradaki doğru cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden birisi değildir? Kur'an bütün çağlara hitap eder. Kur'an sadece Araplara indirilmiştir. Kur'an mümin inanan insanların yol haritasıdır. Kur'an Arapça olarak indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır. Tüm insanlığa indirilmiştir. Bir kavme, bir ırka değil. Hazreti Süleyman komşu ülkenin kraliçesi nokta noktaya gönderdiği mektupla ona nokta nokta teklif ediyordu. Yukarıdaki boşluklara gelmesi gereken kelimeler aşağıdaki seçeneklerin hangisi sırasıyla verilmiş? Firavun'a tevhidi, Kleopatra'ya iki ülke arasında anlaşma yapmaya, Belkıs tek olan Allah'a iman etmeye, Belkıs ülkesine yerleşmesine. Evet, Hazreti Süleyman Belkıs'a e, ne yapıyordu? Bir teklif, mektup gönderiyordu. Tevhid inancına, yani var olan bir olan Allah'a imana davet ediyordu. Cevabımız Ceyhan. Filistin'de bulunan Mescid-i Aksa'yı yedi yıl içinde inşa ettiren peygamber kimdir? Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim, Davud Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Süleyman. Cevap Bursa. Allah'a ortak koşan kişi Allah'tan başka şeylere de ibadet edene ne denir? Şimdi burada mümin Allah'a, kitaba, peygamberlere inananlar, münafık inandığını söylediği halde kalbinden inanmayanlar, kafirse zaten inanmayanlar, inkar edenler, müşriklerse Allah'a inanıyorlar. Allah vardır diyorlar ama araya putları koyuyorlar. İşte bu şekilde Allah'a ortak koştuklarından dolayı bunların inancına şirk inancı deniyor. Bu şekilde inananlara da müşrik deniyor. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları verilen uygun kelimelerle doldurunuz şeklinde bir sorumuz var. Yapalım. Hazreti Davud'un öldürdüğü İsrailoğullarının düşmanı kimdir? Calut'tur sevgili arkadaşlar. Sesi çok güzel olan Davud aleyhisselam Zebur okuduğu zaman insanlar ve hayvanlar onu dinlerdi. Davud aleyhisselam hükümdar olmasına rağmen devletten para almamış, geçimini demircilik yaparak sağlamıştır. dört. Hazreti Süleyman ömrü boyunca haksızlıklara karşı çıkmış ve insanlara adaletli olarak davranmıştır. Allah nokta noktaya Hazreti Süleyman'a hayvanlarla konuşma yeteneği ve cinlere emretme gücü vermiştir. Hazreti Muhammed'in soyu Mekke'de büyüyüp aile kuran Hazreti kime dayanır? İsmail Aleyhisselam'a, Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'e dayanır. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri İkra, oku ile başlar. Hazreti Süleyman kıssasından geleceği bilmediğini anlıyoruz. Kimin? Cinlerin geleceği bilmediğini anlıyoruz. Son iki sorumuzu da bu şekilde yapalım. Allah tarafından doğrudan doğruya veya Cebrail aracılığıyla peygamberlere gönderilen bilgilere vahiy denilir. Son vahiy de Kur'an-ı Kerim'dir. Calut ordusunun karşısındaki İsrailoğullarının ordusunun başında da Talut vardı. Şimdi de doğruya doğru, yanlışa yanlış diyerek devam edelim. Birinci temel kaynağımız sünnettir demiş. Birinci temel kaynağımız Kur'an'dır. İkinci temel kaynağımız sünnettir. Kur'an'da Allah mesela namazı kılın der. Namazı nasıl kılınacağını sünnet yani peygamberimiz bize öğretir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir zamanında kitap haline getirilmiştir. Doğru. Hazreti Osman zamanında da çoğaltılmıştır. Kur'an-ı Kerim sadece inanç esaslarından bahseder. Yanlış. Kur'an'da inanç, ibadet, ahlak her şeyden bahseder. Kur'an sadece bilime yol gösterir. Kur'an insanlığın her konudaki davranışlarına yol gösterir. Süleyman peygamber Davud peygamberden daha doğru hükümler verirdi. Tam tersine ikisi de birbiriyle zaten baba oğuldur. İkisi de Tevrat'a göre, Allah'ın emirlerine göre hüküm vermişlerdir. Bu da yanlış. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda diğer derslerimizin konu anlatımlarına, ünite değerlendirme sorularının cevaplarına ve yazılı çalışma sorularına ulaşıp izleyebilirsiniz. Kanalımız sizler için en ideal bilgileri, en doğru bilgileri Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı çerçevesinde sunmaya devam ediyor. İnşallah tanıştığımıza memnun olduk. on ikinci sınıfa kadar beraberiz. Tüm okullarımızda okutulan hem sözel hem dini derslerimizi kanalımızda toplu halde bulabilirsiniz.
Yeni derslerde, yeni videolarda görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu günler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.